Kocasinan Belediyesi'nden kaçırılmayacak yeni fırsatlar. Şeker Mahallemizde sekiz adet konut arsası, Erkilet General Emir Mahallemizde iki adet konut arsası, Erkilet yüzüncü Yıl Mahallemizde bir adet konut arsasıyla Erkilet General Emir, Erkilet Zade ve Erkilet mahallelerimizde üç adet villa arsaları ihale ile satışa çıkarılıyor. Üstelik yüzde yirmi peşin ve altı ay taksit imkanıyla. İhalelerimiz yirmi üç Ağustos Salı günü saat on dörtte Kocasinan Belediyesi'nde gerçekleştirilecektir. Ayrıntılı bilgi Kocasinan Belediyesi Emlak Müdürlüğü iki yüz yirmi iki yetmiş çift sıfır.